Öşür ne zaman verilir?
Öşür toprak mahsulü alındıktan sonra verilir. Zekat gibi üzerinden bir sene geçmesi şart değildir.
Öşür ne kadar ve nasıl verilir?
Öşür toprak mahsulünden verilen bir zekat. Toprak mahsulü dendiğinde hububat, gerek meyveler. Bunlardaki verme miktarı ise şuna bakılır. Eğer tarla ve bahçe kişinin kendi emeğiyle, kendi uğraşısıyla sulanıyor ve bir takım masraflar edilerek, paralar harcanarak eğer sulanıyor, bakılıyor, elde ediliyorsa bu hububatın elde edilen mahsulün yirmide biri öşür olarak verilir. Mesela yirmi kilo mısırdan bir kilosu öşüre ayrılır. yirmi kilo elmadan bir kilosu öşüre ayrılır. Eğer yağmur, kanal, pınar sularıyla sulanıyor da fazla bir masraf olmadan o hububat, mahsulat elde ediliyorsa onun da onda birinden öşür verilir. Yani on kilo fındıktan bir kilosu verilir veya on kilo armuttan bir kilosu öşür olarak verilir. Ölçü esas budur.